Abi yürüye yürüye ayaklarıma siyah sular düşüyor.
Siyah değil lan, kara su o.
Her neyse abi, ben dayanamayacağım. Taksi.
Ne yapıyorsun?
Taksi çağırıyorum abi.
Nasıl yani? Taksiler müşteri almıyor ki.
Nasıl yani ya? Onların işi o.
Bir taksinin bir müşteri alabilmesi için birçok kritere uyman lazım. Türkçen bozuk mu?
Evet.
Değişim saatlerine baktın mı? Gideceğimiz yerin mesafesi ne kadar? Bizim gittiğimiz yerden taksicinin başka bir müşteri alma ihtimali yüzde kaç? Senin bir taksiye binmen için matematik okuman lazım. Yürü.
Abi şuradan para bozduram ya.
He boz tamam.
Abi hiç bu kadar para cebime girmemişti ya.
Güvenme o paraya. Bir saate biter.
Abi bu para bitmez. iPhone alalım ya.
Bununla mı? iPhone'u ancak tarlayı satıp alabilirsin.
Yemekler benden. Para bozdurmam lazım ya.
Paran bitti mi?
Su gibi aktı gitti abi.
Ben sana ne dedim? 1 euronun 100 lira olsa ne yazar?
Abi hani İstanbul'u ayağın içi gibi biliyordun?
Ayak değil lan o, avucunun içi.
Oteli nasıl bulacağız?
Tamam sakin ol la, sora sora Bağdat bulunur. Ha gel şurada soralım. Pardon, Pera Otel'e nasıl gidebiliriz?
Esselamu aleyküm.
Pardon, Pera Otel'e nasıl gidebiliriz?
Rabbi
Yok bu da Türk değil. Galiba Bağdat'ı sorsak bulurduk ha.